Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Harika. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizleri soracak olursanız Rabbime bin şükürler olsun. Çok çok iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizler için hemen ocağımın altını yakıyorum. Patates köftesi yapıyorum arkadaşlar. Kıymamı koydum ocağıma. Hemen şöyle önce bir kıymamı güzelce, yağını koymadım. Derin dondurucudaydı kıymam. Çıkarttım, biraz erittim. Şimdi tamamen eriyip kavrulmasını sağlayacağım. Zaten bakın gördüğünüz gibi kıymam eridi. Şöyle bir güzelce soteleyeceğim. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasıl gidiyor çalışmalarınız? Hemen kıymamı şöyle bir kavurup diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Bu arada kıymam şöyle kavrulurken sizlere ma- malzemelerimi göstereceğim. Şöyle bir adet soğanım var. Gördüğünüz gibi. İki diş sarımsağım var. Domatesim var. Biberim var. Bir tatlı kaşığı salça koyacağım.
Şöyle bir kıymam rengini değiştirsin. Hemen soğanımı ilave ediyorum. Kıymamın rengi değiştirdikten sonra evet, gördüğünüz gibi kıymam güzelce rengi değişti. Kavruldu. Hemen soğanlarımı ilave ediyorum. Hemen yağımı ilave ediyorum. Soğanlarımla kıymamın güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Şöyle biber salçamla domates salçamı ilave edeceğim. Soğanlarım çok güzel pişmesini sağlıyorum kıymamla. Bir taraftan da çayımı demliyorum. Çaysız zaman düşünemiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen biberlerimi ilave ediyorum. Sarımsağımı ilave ediyorum. İyice kavrulmasını sağlıyorum malzemelerimin. Gördüğünüz gibi.
Hemen salçamı ilave ediyorum. Salçamın da güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Güzelce kavrulsun ki salça kokusu kaybolsun. Gördüğünüz gibi biberim, soğanım, kıymam güzelce kavruldu. Hemen domateslerimi ilave ediyorum. Hemen güzelce kavrulmasını sağlıyorum. Kıymalarım, domatesim, bütün malzemelerim. Şimdi hemen baharatlarımı ilave ediyorum. Pul biberim, karabiberim, tuzum, kimyonum. Şöyle bir tutam maydanozumu ilave ediyorum. Daha sonra hemen şöyle biraz ılık suyumu ilave ediyorum. Yarım çay bardağı. beş dakika pişmeye bırakıyorum.
Suyunu çekmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi kıymam suyunu çekti. Hemen ne yapıyorum? Ocağımın altını kapatıyorum. Ve şöyle tabağıma alıyorum. Mis gibi koktu arkadaşlar. İki lezzeti bir arada buluşturuyorum. Evet. Dumanı üstünde bakın. Evet arkadaşlar, şimdi iç malzememi hazırladım. Şimdi dış malzememi hazırlıyorum. Burada dört tane patatesim var. Hemen ne yapıyorum? Şurada maydanozum var. Maydanozlarımı atıyorum içerisine. Daha sonra hemen şöyle hafiften pul biber atıyorum. Hemen karabiberimi de atıyorum. Hemen bir tane yumurtamı çakıyorum. Çok az kabartma tozu atıyorum. Bir çay kaşığı. Daha sonra biraz da tabii ki tuz atacağım. Bir dakika. Neredeyse tuzu unutuyordum. Şöyle bir miktar da tuz atıyorum. Hemen haşladığım patatesimi, yumurtamı, malzemelerimi şöyle güzel bir yoğuruyorum. Karıştırıyorum. Güzelce. Patatesleri rendeleyebilirsiniz de arkadaşlar. Ben biraz fazla kaynattığım için rendelemeye gerek duymadım. Gayet de güzel eridi.
Hemen un ilavesi yapıyorum. Kontrollü bir şekilde. Biraz da ilave ediyorum. Çok az da yağ alıp geliyorum. Şimdi şöyle irmiğimi de ilave ediyorum. Şöyle irmiğimle beraber biraz daha yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patates dış harcım da hazır. Hemen şöyle ellerimi yağlıyorum. Şöyle bir parça koparıyorum. Kopardıktan sonra şöyle elimde şu şekilde hazırlıyorum. Hemen ortasına şöyle kıymamdan koyuyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Açılmamasına özen gösteriyorum. Dağılmaması için.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. Ellerimizi güzelce yağlıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Hemen ortasına şöyle kıymamızdan koyuyoruz. Daha sonra şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Açılmaması için güzel kapatıyoruz tabii ki. Bu şekilde çeviriyoruz. Böyle. Hemen ben size yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son poğaçamı da şey pardon köftemi de sizinle birlikte yapıyorum. Poğaça görünümlü kıymalı patates köfte. Bakın şimdi daha rahat görebilmeniz için bu şekilde hazırlıyorum size. Hemen köftemi de koyuyorum. Köfte harcımı. Çok güzel oldu arkadaşlar. O kadar lezzetli ki anlatamam. Hemen şöyle çeviriyorum. Bakın buradan böyle kapatıyorum. Tabii ki çok güzel kapatıyoruz. Kapatma işlemine dikkat ediyoruz arkadaşlar ki tavamızda açılmasın. Bak bu birazcık yağlı geldi. Hemen açılmaya yüz tutmaya başladı.
Evet arkadaşlar, buyurun. Poğaça görünümlü patates köftem kıymalı. Şimdi hepsini bu şekilde hazırladım. Biraz sonra hemen tavamı ocağıma alacağım. Yağımı kızdıracağım. Hemen pişirmeye geçeceğiz arkadaşlar. Birlikte pişireceğiz. Bakın arkadaşlar köftelerime. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz. Yağımı kızdırıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi yağım kızdı. Şöyle köftelerimi tavama bırakıyorum. Açılmayın. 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 Lütfen. Şöyle arada oynatalım ki yapışmasın arkadaşlar. Şöyle yere açalım. Burada bir tanesi kıymalar araya girmiş. Açılmaya yüz tutmuş. Açılma. Arkadaşım açılma.
Arada böyle çeviriyoruz. Yakmamaya özen gösteriyoruz. İlk koyduklarımda çevirmeye başlıyoruz. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok. Hiçbirisi de açılmadı. Evet. Ocağın altını kısıyorum. Yakmamaya özen gösteriyorum. Kısık ateşte aheste aheste pişiriyorum. Bakın. Oh maşallah nasıl kabardı. Arkadaşlar nasıl kabardı. Şimdi ben buna biraz da un koyduğum için biraz da şey attım arkadaşlar, kabartma tozu bir çay kaşığı. Evet. Gayet de güzel. Bak kısık ateşte daha güzel pişiyor yanmadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Köftelerim ne kadar güzel oldu. Kıymalı patates köftesi. Şöyle bir tanesini açıp bakalım mı arkadaşlar? Bakın.
Gördünüz? Dumanı üstünde. Evet arkadaşlar, bugün de videomun sonuna geldim. Diğer yeni videolarımda görüşmek üzere. Beğenilerimizi, yorumlarımızı unutmayalım. Yorumlarınız benim için çok önemli. Ayrıyetten bildirim zil sesini açarsak diğer gelecek yepyeni videolarımdan haberdar olursunuz. Kaçırmamış olursunuz yeni videolarımı. Çok güzel oldu arkadaşlar, bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Sıcak. Bu arada elim yandı. Muhteşem oldu. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.